Evet, bugün gene boş yapıyoruz. Gene Bedwars oynuyoruz. Yanımda Umut var ve de Ayaz var. Hoş geldiniz.
Ha. Kanka 5. denememiz. Hoş geldin.
Amına çakarım oğlum, siktir lan. <laughs> Geliş arkadaş shit basıyor.
Arkadaşlar kimin sınavı varken işsiz gibi Minecraft giriyor?
Ben.
Ha!
Yorumlarda bekliyorum.
Hani sınavları olanlar videoya beğenip yoruma 31 yazanlara kalp atacağım.
Bakayım. Kripto.
<laughs> Siktir çalamadım.
Kripto. Arkadaşlar kripto.
Hop. Enayi bloklayıp aşağı attım. Kaan adamı bloklayıp aşağı attım ha.
Güzel. Bu düşüşü beğenler videoyu da beğendi.
Bu.
Ya artık video. Bunu var ya her gün duyuyorum, artık çıldıracağım. O raddeye
Bu salak mı lan?
Arkadaşlar like girdi.
Ha, enayi.
konuşamıyorum.
Ayaz altının var mı niga? <laughs> Onun kim oluyor?
İyi.
Beyler Dream. Yok bir tane var, ister misin?
Oğlum ne oldu lan?
At.
Kanka Dream işte, klavyeyi kırdım. Ah iki tane oldu.
Ben de kapı çalıyor sandım.
Ananı sikeyim. <laughs>
Ya senin oğlum bak bir tane daha yedim kanka. Bir tane daha bomba yedim.
Hayır oğlum o team grubumuz.
Ya abi siz şerefsizsiniz.
Ne oldu?
Hiteray.
Ya artık.
<laughs> Ne alaka lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Hinteray <laughs> ya.
<laughs> Videoda gelen geçene sallama challenge. Umut.
Yine sikim Sonic bir şey geldi de.
Beyler beddua ettim, Umut birazdan düşecek.
Puh! Aa düşmedi.
Oha oha oha. Aklımda haince planlar vardı ama. Neyse.
Arkadaşlar takım bölünüyor.
Oo.
Bütün yılanların ve yalanların yüzünü göreceğiz.
Ben
Efendim kardeşim.
obsidyen yap falan yapmıyorum bunu dediğiniz için. Gidip kendime Ender Pearl alıyorum.
Ne yapayım?
Ne git al, atamayacak, yere düşecek, ölecek.
Oo.
İddiası var mısın lan? Var mısın iddiasına?
Yo. Ama ben enayi miyim iddiaya gireyim?
Umut oğlum maymunlar birlikte güçlü lan.
Yaparım. Aynen.
Umut yapma öyle şeyler, maymunlar birlikte güçlü kanka.
Yüzüme baka baka kararmış. Kardeş.
İki tane zümrütü vardı bak gittim iki tane Ender Pearl aldım fakirler.
Enayi.
Evet.
Enayi. <laughs> Enayi.
Enayi.
Bir tane gidip kırmak için bir tane de geri dönmek için.
Mantıklı. Oo, adamların base'ini attı enayi.
Nereye atmam gerekiyor aptal herif.
Beş.
Gördün mü bak.
Hadi bakayım.
Bak bir de geri kaçtım gördün mü?
Bir bok yedim yani. Ne diyebilirim kardeşim?
Evet oy. Oy.
Ya kırdı kırdı diğeri kırdı diğeri kırdı. Ya lan canım yok.
Kesik yerinde kesik. GG.
Dalga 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 dalga.
Ayaz sus. Evet, ikinci parttan da karşınızdayım. Yanımda gene özürlü takımdan Ayaz, Umut ve ben varım. Hoş geldiniz beyler.
Nasıl bile kendi.
Oğlum özürlü teamiz oğlum. Bizim team'in adını bilmiyor musun?
Bak, özürlü takımdan bugün özürlü takımdan yanımda Ayaz, Umut ve ben var. <laughs>
Bitsin.
Ben var.
Üzülür ya. Oğlum başım ağrıyor artık size Minecraft girmekten ya.
Benim de kanka.
Kaan başın ağrıyor mu artık?
Evet kanka.
Umut senin?
Herkes ekmeğinin peşinde kardeşim.
Efendim?
Oh! Oh! Ne güzel mis gibi ya Ayaz.
Ha.
Lan önde beklesen ne oluyor aptal? Lan mavi geldi. Çabuk kapla, çabuk kapla. Özürlü.
Oğlum kaplamıyorum lan.
Set olmuş. Salağa bak, set olmuş.
Daha önemli.
Engelli.
Hop kırdım enayileri. Gayet güzel. Ama nasıl hile ya?
Ya hile gibiydi de yani ben biraz ağlamış olabilirim.
Olabilir. O ağlamayı beğenenler videoda beğendim. Hadi bakayım.
Oğlum
Ya enayi bu ya, enayi ya. Aa!
Lan dokunmadı, aşağı düştü Umut. Ha, harbi bu arada sekmiyor bu adam daha. Hop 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 hop. Hop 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 hop.
abi.
Amına kodumun götvereni.
Lan dur.
Dur yolcu. Tamam.
Ya abi ya. Sol klik basan elma sokuyor. Sağ klik basarken sol klik bastım bir anda.
<laughs> Kırmızı yukarıda. Allah Allah. Enteresan. Oh my god.
Oh my god ya.
Ayaz kanka elmasa gel de yolun ucuna 8 tane elmas var. Bize bir gidip şey basar mısın?
Keskinlik bas.
Vay amına koyayım. Ben ne basacaktım? Umut. Asiktir ya.
Arkadaşlar bu video. Oy Ayaz. Vedat Pros. Vedat Pros musun? Nesin ya?
Kaan Yıldırım olamadık ama neyse hadi.
<laughs> Komiksin bu arada.
Eğer mavi acil yardım, ben mavideyim.
Kanka ben de kırmızıları bitiriyorum. Ay Umut tombik kesti.
Ya şu işini artık.
O adamlar obsidyen kanka. Adamlar obsidyen.
Bak GGVP.
Ben birini kestim yeşillerin.
Mavi obsidian.
Kaan yeşilleri bitirebilir misin?
Bitirdim kanka, diğeri de geliyor ya. Diğerini bitiririm herhalde. Hop hop.
Aha, tamam.
Ha çüş.
Oğlum buna da makro demezsin be.
Oha, iki kişi. Oha. Tamam.
Vay vay vay.
Umut.
Ayazlı bab. Ha.
Birisi base, iki kişi base'i şey yapacak, biri de gizlice gidip kıracak.
Ya abi.
Tamam.
Ben gizlice gider kırarım bu arada.
Aynı anda. Kanka ortayı toplayıp bana verirsen çok sevinirim.
Kanka ortada hiçbir şey yok ki.
Ender Pearl falan alacağım.
Kanka hiçbir şey yok ortada.
Kıracağım.
İkisi de burada. İkisi de benim yanımda. Ya ben uğraşı gidip kırabilirsin şu an.
O ikisi de bezdim.
What?
Aa.
Az siktir ya. Onun aşağı düştüm.
İyi ki. Ne olur görünmezlik işim değil mi?
Hop.
İyi ki bir Diamond'a gittim.
Hop.
Tamam.
Arkanda arkanda arkanda. Evet, arkanda.
Tamam. Gördüm. Alır. Alır ya.
Arkanda lan.
Biliyorum. Da bu beni alır her türlü.
Tepende tepende. Arkanın duvar at kanka, aşağı uçarsın. Çok iyi çok iyi.
Tamam.
Helal.
Maçı da almamız yok mu?
Zor be. Kim öldü ki bizden?
Zor da.
Aa, Umut.
Umut ölmüş. Aa, oğlum partikülleri adam zannettim ya. Kesmem.
Götü istersin.
Karbon baltan var değil mi Kaan?
Var kanka, elmas kazmam var. Böyle yavaş yavaş yapalım da.
Aa,
Umut kanka beni izlesene, bana bir falan magma atınca haber versene kanka.
bir dakika. Dur lan, neredesin? Arkanda orada var birisi. Tamam gidiyor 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 gidiyor. Tamam gidiyor.
Kanka çılgın maden tamam.
Üçü de base'de kanka. Üçü de base'de.
Bunu öngördüm.
Tamam zaten base kalmaktan başka bir çareleri yok ki. Ayaz kanka.
Gitti biri gitti. İkisi gidiyor.
Tamam.
Kaan çılgın madenci 2 açayım mı?
Kanka adamın birisi gitti.
Açsana kanka.
Tamam. Çalışacağım.
Aya Kaan git, Kaan git, kırarsın kanka. Yok.
Kaan sen neredesin? Ben de yanına geliyorum.
Güzel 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 güzel. 2 zümrüt, 2 zümrüt, 2 zümrüt. 2 zümrüt bir de speed alayım. Değil mi? Yoksa zıplama mı alayım? Zıplama daha iyi bu arada.
Kaan zıplama al, zıplama. Zıplama kral.
Şöyle görünmezlik zıplama.
Ortada mısın sen?
Yok kanka. Ben sarı bezliyim.
Hepsini.
Aya sen orada onları oyala, tamam mı? Ben gidip kıracağım kanka.
Tam onu dediğin anda bütün magmaların bitmesi.
<laughs> Sakin lan.
Geldi geldi Kaan geldi, git Ayaz'a yardım et, Ayaz'a yardım et.
Kanka ben Ayaz'dan bayağı uzağım ya. Ayaz oyala.
Ben öldüm ya.
Öldü.
Şöyle şunları ayarlayalım. O ananı bak bak. Hop güm.
Ben... Helal Kaan.
Hadi lan.
Hadi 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 hadi.
Ananı.
Kanka ses yapmadan git. Geldi geldi geldi, gördü seni, gördü.
Hiç ses yapmadan git dedim. Akşam için mutfağa giren.
Hadi lan, hadi lan. Adam yanı kırıyor kırıyor kırıyor, yanı kırıyor, yanı kırıyor.
Hadi hadi. Ha, siktir ha.
Ay. Ayaz.
Ama kanka oradan sağ çıkamazsın.
Diğeri de aşağı attı herhalde.
En fazla kırarsın ha.
Aynen aynen.
Çıkamazsın.
Kırsan bile sağ çıkamazsın. İmkansız. Diğerleri de geldi kanka. Üçü de orada. Kanka oradan aç, vur birini aşağı uçar direkt. Tamam tamam, Kaan öldü.
Öyle.
<laughs> Oğlum.
Oo! Oo! Oğlum.
Bu neydi lan?
Oha.
Kaan sen mi magma attın?
Evet, 3 tane magma salladım direkt kafalarına. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu epic momentumun şerefine bir 20 like gelir. Ay, Umut nereye gidiyorsun lan? 20 like gelir inşallah. Evet, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay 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 diyeyim lan bari.
Bay bay.
Bye bye.